Bırakmadı kanı ben bir Kuşlarla de. annesi kaçmış bir kocaya. Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bir gariban çocuğu. Ankara. Evet. Evet ben Ankara'lıyım. Ne? Yasin. İstiyor. İstiyor, Tamam. Çok yer gördük ama bu herhalde en kötüsü, en kötülerinden biri. Anna'nın babası yok, annesi de başka biriyle evlendi, evet, doğru başka mu? Evet, başka biriyle evlendi. Anna'nın ayakları tutmuyor mu? Tutmuyor, evden aşağısı tutmuyor. şimdi baba yok, anne hocaya kaçtı yani gitti. Evet, gitti. Buraya bakan amcası mı? Amcası, yengesi sözde işte bakmadıkları için ben size ihbar Amcası da buraya mı attı? Buraya, yuk amcası yan tarafta oturuyor. Bu nasıl oluyor? Yedi senedir dedi, böyle dedi, ben dedi. Ben pencere, de şimdi pencere şuraya bir örtü yapmışlar, o da yırtık. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Burası Ankara. Ankara'nın göbeğinde Adnan'ın evet. yaşadığı Asdan burada. Ne oğlum? İstanbul'dan. İstanbul'dan? İstanbul'dan geldi mi nedir Adnan'ı burada bırakamaz. Adnan'ı bugün olsun burada bırakamayız temiz bir yatağı, temiz bir evi olsun. Şimdilik bir yere alalım. Hemen sosyal hizmetlerle görüşelim. Aile sosyal hizmetlerle görüşelim. Adnan'ın bakım evine. Tuvaletine nasıl gidiyorsun Adnan? Tuvalet. bez kullanıyorum. Bez kullanıyorum. kullanıyorum. Yani bir zindanda şey yaparlar ya zindanda gibi. Bir demir bardakta su bir de ekmek şekilde yani güvercin buradaki güvercini besler gibi